Ay çok kötü bir elbise giymiş ya.
Yani daha iyisi olabilirdi, evet.
Bu mu giyilir yani gerçekten? Neyse.
O da beğenmiş ama onu, ne yapsın? Aa Bora.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Bora.
Ne haber Irmak?
İyi, senden ne haber?
İyiyim.
Hadi ben sizi baş başa bırakayım, siz konuşun biraz.
Ay yok be, otur.
Ya ben zaten böyle birazcık atıştıracak bir şeyler hazırlayacağım.
Tamam, özel bir şey yok.
Tamam, gelirim sonra.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bir şey ister misin?
Yok bir tane.
Nasıl durumlar?
Senin mi?
Evet benim. Nasıl durumlar? Annenle savaşın nasıl gidiyor?
Ya vallahi bugün bambaşka bir insan gibi uyandı.
Hı.
Pişman olmuş.
Hmm.
Hatta diyor ki Karsu ve çocuklar gelsin buraya yerleşsin. Şu şey bitsin artık.
Allah Allah. Şaka mı?
Değil. Değil, ben ona bir şey söylemedim şimdilik seninle konuşmadan.
Hı.
Sen ne diyorsun?
<sighs> Yani tabii artık bu olayı böyle büyütmenin bir anlamı yok. Ya sorsan annenle aynı evde yaşamak istiyor muyum? Asla. Ama böyle ayrı gayrı da evlilik olmaz. Yani bir yerden başlamak lazım. Yoksa olan bize olacak.
Yok, bize bir şey olmayacak da. Aslında niyeti kötü değil. Abimden sonra beni de kaybedecek diye korkuyor da işte tarzı yanlış. Ama şöyle düşündüm ben de. Belki bu bizim için bir fırsat olabilir yani.
Hı.
Gerginlikler biter. Seni benim gözümde bir görse korkacak bir şey olmadığını anlayacak da.
İnşallah dediğin gibi olur.
Olacak olacak. Ben çocuklara ya da sana zarar gelecek bir şeye izin vermem.
Ona hiçbir şüphem yok zaten. İyi, ben çocuklarla konuşurum. Sana haber veririm.
Çocuklar?
Okuldalar.
Ah, tamam, tamam. Çok güzel olacak her şey.
Biliyorum. Özlemişim seni.
Ben de çok özledim.